Merhaba arkadaşlar, benim adım Mitch ve size anlatacak bir hikayem var. Her şey bir cuma gecesi başladı. Yorucu bir iş haftasından eve döndüğümde tek niyetim oturup biraz televizyon dizisi izlemekti. Ancak bu huzursuzluk ve sessizlik uzun sürmedi. Saat 9 civarında pencereden dışarı baktığımda rahatsız edici bir his üzerime çöktü. Sokağın diğer tarafında garip bir şey gördüm. Palyaço kostümü giymiş, hareketsiz duran bir adam vardı. Ancak bu sıradan bir palyaço kostümü değildi. Sanat eserinin birebir kopyasıydı. Palyaço Terrifier filmindeki palyaçoydu. Cadılar Bayramı değildi ve kostümü açıklayacak bir etkinlik de yoktu. Adam sokakta duruyordu. Siyah beyaz kıyafeti kırmızıya boyanmıştı ve bana doğru bakıyordu. Hiçbir hareket yapmıyordu. Nefes alıyormuş gibi bile görünmüyordu. Sadece orada durup beni izliyordu. Perdeleri kapattım. Bunun sadece bir çılgının şaka yaptığına ikna oldum. Dürüst olmak gerekirse hareketsizliği beni huzursuz etti. Filmin büyük bir hayranıyım. Ama bu adamın evimin önünde bir sanat eseri olarak gizlenmiş olması çok korkutucu. Aklımı kaçırıyorum. Eğer birkaç dakika içinde hala orada olursa polisi arar ve hemen bu olayı bitiririm. Kendime bir bira koydum ve birkaç dakika sonra kanepeye geri oturdum. Tekrar bakma cazibesine kapıldım. Perdeleri araladığımda palyaçonun artık aynı yerde olmadığını fark ettim. Şimdi kaldırımın hemen kenarında birkaç metre daha yakınımdaydı. Gözleri hala üzerimdeydi. Sanki gideceğimi biliyormuş gibi. O ana kadar geriye dönüp baktığımda tekrar perdeleri kapattım. Korkudan geri gelen bir acı hissettim. Kendimi o adamın yakınına gideceğine ikna etmeye çalıştım. Sadece elinde çok fazla zaman olan bir hayrandı. Belki bir YouTube videosu çekiyordu ya da başka bir şeydi ve ona korkutucu tepkiyi vererek onu şımartmayacaktım. Birkaç dakika sonra ortadan kayboldu. Muhtemelen beni beklemekten sıkılmıştı. Dürüst olmak gerekirse ertesi sabah ona aradığı tepkiyi vermemiş olmaktan memnundum. Uyandığımda pencerede kimsenin olmadığını umarak şüphelerimi olabildiğince çabuk aklımdan çıkarmak için perdelere koştum. Perdeleri açtığımda hiçbir iz yoktu. Palyaço için derin bir nefes aldım ve rahatladım. Hayatıma normal bir şekilde devam etmeyi düşündüm. Ama alışverişe çıkmak için sokağa çıktığımda kanımı donduran bir şey gördüm. Sadece bir tane değildi. Yakınlarda duran 3 kişi daha vardı.
Sokak köşeleri sanat kılığında palyaçoyla doluydu. Hiçbiri gürültü yapmıyordu ya da benimle etkileşime girmeye çalışmıyordu. Sadece bana bakıyorlardı. Yüzlerindeki ifade duygusuz, delilik maskesi beni rahatsız etti. Açıklanabilir bir şekilde onları görmezden gelmeye çalışarak hızlı yürüdüm. Ama her köşede bir tane daha buldum. Hepsi bana bakıyorlardı. Geri dönüş yolunda adımlarımı hızlandırdım ve eve vardığımda sokağa tekrar bakmaktan kendimi alamadım. Şimdi ise 5 tane vardı. 5 tane aynı palyaço. Sakinliğimi kaybetmemeye çalıştım. Kapıyı ve tüm pencereleri kapattım. Bir grup insanın bir karakter kılığına girerek bana ilham verdiği fikri dışında başka bir şeye odaklanmaya çalıştım. Evimin dışında büyük bir terör vardı. Görmezden gelmek imkansızdı. Polisi aramaya karar verdim. Kendimi deli gibi hissetmeme rağmen durumu elimden geldiğince anlattım. Birini göndereceklerine söz verdiler. Ama onları biraz korkutmaktan başka bir şey yapmayacaklarını biliyordum. Herhangi bir suç işlememişlerdi. Sadece orada durup polisin gelmesini izliyorlardı. Daha sonra devriye arabaları gelmeden önce palyaçolar dağıldı. Kendimi kötü hissettim. Aptalca onların gittiklerinde ne gördüğümü anlattım. Gerçekten gittiklerinden emin olmak için kapıyı açtım. Ama sonra kapıya paslı bir bıçakla sıkıştırılmış bir mektup gördüm. Kırmızıyla yazılmış basit bir cümlenin olduğu kirli bir kağıt parçasıydı. Mektupta sanat geri gelecek. Ne anlama geldiğini anlamadım. Neden taciz ediliyordum? Eve geri döndüm ve o gece tüm kapıları ve pencereleri kilitledim. Dışarıda ayak sesleri, kahkahalar veya hareketler duymayı bekleyerek uyumadım. Ama hiçbir şey yoktu. Sadece beni ezen ağır bir sessizlik vardı. Ertesi gece aylar önce evimin önüne yerleştirdiğim güvenlik kameralarını kontrol etmeye karar verdim. Saat 3'ten sonra sabahın 3'ünde geldiklerini gördüm. En az 7 palyaço evimin önünde toplanmıştı. Bir tür daire oluşturmuşlardı. Hiçbiri konuşmuyor ya da ses çıkarmıyordu. Sadece orada hareketsiz duruyorlardı. Sanki bir sinyal bekliyorlardı. Ben onları izliyordum. Videoyu tekrar tekrar izleyerek bir ipucu bulmaya çalıştım. Ama onlar sadece orada durup ekrandan bana baktılar. Ne yapacağımı bilemeden monitörü kapattım. Evdeki sessizlik dayanılmaz görünüyordu ve her saniye daha da ağırlaştı. Sonraki birkaç gün boyunca görüntüler daha sık görülmeye başladı. Artık sadece geceleri dışarıda değillerdi. Bazıları gün ışığında bahçede, pencerelerde belirmeye başladılar. Onları görmezden gelmeye çalışırken beni izliyorlardı.
Beni herhangi bir şakadan çok daha öte bir şekilde taciz ettiklerini hissediyordum. Onlara bağırmaya çalıştım ama beni görmezden geldiler. İçlerinden biriyle kavga etmeyi ya da onları tehdit etmeyi düşündüm. Ama dürüst olmak gerekirse çok korkmuştum. Kendimi savunmam gerekse bile sürpriz bir şekilde düşündüğümden çok daha hızlı oldu. Bir gece arka kapıda sert bir vuruş sesi duyduğumda doruk noktasına ulaştım. Mutfaktan bir bıçak aldım ve yavaşça oraya doğru yürüdüm. Kapıyı açtığımda palyaçolardan birinin mutfak girişinde durduğunu gördüm. O içerideydi. Düşünmeden eve geri adım attım ve kapıyı çarparak kapattım. O palyaçoyu nasıl kovacağımı düşünmeye çalıştım. Hareket etmedi. Sadece kapının girişinde durup bana baktı. Çok geçmeden arkasında iki palyaço daha belirdi. Sonra hiç uyarıda bulunmadan üçü de bana doğru yürümeye başladı. Etrafımı sardılar. Kaçmaya çalıştım ama biri bana doğru atıldı. Onu itmeyi başardım. Uzaklaştım ama diğer ikisi atıldı. Yere düştüm. Tepki veremeden önce başımı çarptılar. Beni yakaladılar ve yere sabitlediler. Kostümlerinin detayları rahatsız ediciydi. Her biri aynı iğrenç makyajı yapmıştı. Yüzleri cansızdı ama üzerlerinde alaycı bir gülümseme vardı. Beni oturma odasına götürdüler ve ellerimi bağlayarak yere ittiler. Sonra içlerinden birinin uzun bir paslı bıçakla bana yaklaştığını gördüm. Kalbimin göğsümde çarptığını hissettim. Çığlık atmaya çalıştım ama boşunaydı. Çabalarım sadece onları eğlendirmek için bir araçtı. Bir palyaço kapıyı açtı ve diğerleri içeri girdi. Aniden evim bir palyaço sirkine dönüşmüştü. Bıçaklı palyaço yaklaştığında korkunç bir şey fark ettim. Benimle alay etmek için ağzını açtığını gördüm. Tüm palyaçoların ağzını açtığını fark ettim. Hepsi filmdeki palyaço gibi konuşmamaya o kadar kararlıydılar ki hayatlarının geri kalanında konuşma yeteneğinden kendilerini mahrum ettiler. O zaman bu düzeyde bir bağlılığın normal olmadığını anladım. Bu bir tarikattı. Kollarımı ve bacaklarımı hareket ettirmeye ve direnmeye çalıştım. Ama her biri beni amansız bir güçle tutuyordu. Biri çenemi tutarken diğeri bıçağı ağzıma yaklaştırdı. Dilimi keseceklerdi. Umutsuzluk üzerime çöktü ve her yeri tekmeledim. Bu adamların kim olduğunu bilmiyorum ama onlar sadece normal insanlardı. Bunların hiçbiri umutsuz bir eylemdeki gerçek sanat değildi. Bir itmeyle geri dönmeyi başardım ve palyaçonun ayağına hamle yaptım. Diğer palyaçolar öylece bakıyorlardı. Şaşırdım ve ayağa kalkıp tüm gücümle koşma fırsatını değerlendirdim. Beni yere bağlayan iki palyaçoyu da yere serdim. Tüm gücümle kendimi pencereye attım ve camı bir patlamayla parçaladım.
Parçalar bahçeye düştü ve acı tüm vücudumu sardı. Ama ayağa kalktım ve arkama bakmadan sendeleyerek koşmaya başladım. Tutunacak gücüm yoktu. Ama bacaklarım beni o lanetli evden dışarı taşıdı. Arkamı döndüğümde tüm palyaçoların kırık pencereden durup bana güldüklerini gördüm. Hiçbiri beni takip etmeye çalışmadı. O gece şehri terk ettikten sonra bir daha hiç geri dönmedim. Sadece o deforme olmuş yüz ifadeleriyle bana baktılar. El salladılar ve sessizce güldüler. Kiraladığım evin sahibiyle konuştum ve ona bir daha asla o evi kiralayamayacağımı söyledim. Ama o günden sonra beni görmezden geldi. Terrifier'ı bir daha hiç izlemediğim gün ve Terrifier 3'ün yayınlanacağını öğrendiğimden beri uyuyamıyordum. Çünkü çok korkmuştum. Bu konu hakkında konuşmak benim için çok zordu.